Oğuz Murat Acı'ya çarparak ölümüne neden olup annesiyle birlikte yurt dışına kaçan 17 yaşındaki ehliyetsiz sürücü Timur Cihantimur'la ilgili soruşturmada yeni detaylar ortaya çıktı efendim. Cihantimur'la annesi Eylem Tok'un firar yolculuğunda yanlarında olan isim ifadesinde her şeyi tek tek anlattı. Anne Tok'un oğlunu eve bıraktıktan sonra ikinci kez kaza yerine gittiğini, firar için evden çıktıklarında ise baba Cihantimur'un öndeki araçta olduğunu belirtti.
Hastaneye dediler, havalimanına gittiler. Eylem Tok, Oğuz Murat Avcı'yı hayattan koparan oğlu Timur Cihantimur'u yurt dışına kaçırırken baba Bülent Cihantimur'un da öndeki araçta olduğu ortaya çıktı. Onları firar yolculuğunda havalimanına bırakan Eylem Tok'un çalışanı Ayşe Ceren Sataoğlu ifadesinde her şeyi anlattı.
Eylem Tok ve Sataoğlu o gece bir yemekteydi. Tok'un telefonunun çalmasıyla birlikte ikili panik halinde restorandan ayrıldı ve o acı olayın yaşandığı yere gittiler.
Ben araç içerisinde kaldım. Eylem Hanım arabadan indi. Bir iki dakika geçmeden Timur aracın ön koltuğuna oturttu. Eylem Hanım ve iki çocuk da arabanın arka koltuğuna oturdu. Ben de U dönüşü yaparak geldiğim yoldan geri döndüm. Timur şoktaydı. Annesine sürekli anne beni affet, araç pert oldu diyordu.
17 yaşındaki Timur Cihantimur'un yarıştığı aracın direksiyonundaki de ehliyetsizdi çünkü daha 14 yaşındaydı. Onun da ifadesi alındı.
Orman yolunda Timur beni solladı. Hızlı bir şekilde viraja girdi. Kontrolünü kaybetti, su kanalına girdi. Ben hemen aracımı durdurdum. Yaklaşık 10 dakika sonra annesi bir araçta yanında bir kadınla geldi. Timur'la birlikte o araca bindik ve bizi götürdüler.
Anne Tok, oğlu Cihantimur'u eve bıraktı. Bir kez daha olay yerine gitti. Gidiş nedeni yaralılara yardım etmek için değil, delil karartmak içindi.
Evlerine gidince Eylem Hanım bana biz şoförle kaza yerine gidip kontrol edeceğiz dedi. Bir süre sonra Bülent Cihantimur, Eylem Tok ve şoförleri eve geldi. Benim dışarıda beklememi istediler.
Eylem Tok ve Bülent Cihantimur bir süre konuştuktan sonra evden çıktılar ve Timur iyi değil, doktora götürmemiz gerekiyor dediler.
Eylem Hanım benim arabamdaydı. Bülent Bey kendi arabasıyla geliyordu. Yoldayken Bülent Bey sağa çekip durdu. Yanımıza gelip arabanın şarjı bitti, siz devam edin dedi. Eylem Hanım sonrasında bana havaalanına doğru git demesi üzerine havaalanı yoluna girdim.
Ondan sonrası da malum. Anne oğul önce Mısır'a, ardından da Amerika'ya kaçtı.